Yayına gelenler kanala abone olup like atsın arkadaşlar. İsminizi not edeceğim. Bakın kanala abone olun ve yayına like atın. Buradan beni takip edin. Ve yayına arkadaşlar kullanıcı adınızı yazın. Korkusuz sıfır on yazdı. Şimdi onun ismini kayıt edeceğim. Şimdi arkadaşlar kaydettim. Bakın korkusuz kardeşim kaydettim. Gördüm. Arda tamam, tanıyorum seni de. Seni de kaydediyorum. Bak. Kullanıcı isimlerinizi kaydediyorum ama ilk önce dediğim şartları yapın lütfen. Abone olun, like atın ve beni Roblox'tan takip edin. Kardeşim şu anda içeride ders yapıyordu. O içeride şu anda.
Aleykümselam, hoş geldin Alper Çelebi. Hoş geldin. Bakın tekrardan anlatıyorum. Hoş geldin Ebubekir, selam. Tekrardan anlatıyorum arkadaşlar. Beni YouTube'dan kanalıma abone olun ve bu yayına like atın. Sonra Roblox'tan beni kullanıcı adım bakın. Takip ediyorsunuz. Razrail altmış bir altmış yedi altmış bir. Buradan followluyorsunuz beni. Followladıktan sonra bana Roblox adınızı söylüyorsunuz. Ve ben buraya size kaydediyorum. Gördüğünüz gibi iki kişiyi kaydettim. yüz on, yüz on, yüz on beş olduk. Peripela. Tamam. Kaydediyorum. Bak. Şu anda oyuna giremiyorum. Kasıyor çünkü. Yayın kapanıyor bir anda.
Alperen yayın mı?
Dediğim gibi arkadaşlar.
Yayın mı açtın? Kamera bizi çek.
İyiyim Ebu sen.
Bakın yorumlara attım. Gösteriyorum da. Burada follow olacak. Buradan beni takip edin. Bu kadar basit. Şu anda üç kişinin ismini aldım. Arkadaşlar bu pet verme yayını değil. Bakın Roblox High School para dağıtacağım. Yani bu Adopt Me yayını değil. Başka bir Roblox'ta başka bir oyunun. Roblox High School oyununun yayını. Tekrardan anlatıyorum. Kanala abone olun. Yayına like atın. Ve chat'e attığım kullanıcı ismini buraya yapıştırıyorsunuz. Oyuncular. Ve bakın burada ben çıkıyorum. Buradan beni followluyorsunuz. Ve kullanıcı adınızı yorum chat'e yazıyorsunuz. Yazamazsanız veremem. Yazmanız lazım. Ve sonra ben sizi buraya not ediyorum. Ebu Bekir altmış bir elli dokuz. Tamam. Kaydettim. Gördüğün gibi. Tamam. Kaydettim seni Ebu Bekir. Herkes şimdi kullanıcı adını yazsın. Tamam, kullanıcı adını at Alper Çelebi. Kullanıcı adını at. Roblox kullanıcı adını at. Seni buraya kaydedeyim. Bekliyorum, hadi kullanıcı adını at. Elmas mı? Elmas nasıl atılıyor? Hiç denemedim. Peripela seni kaydetmişim. Sen kayıtlısın, tamam. Alper. Kardeşim seni kaydettim. Tamam. E, arka team.
Bunlar nasıl olmuyor? Gösterebilen varsa oyuna girsin. Ben bilmiyorum ki nasıl atıldığını. Bilsem.
Bak Robux değil. Robux vermeyeceğim. Yunus Emre. Yo Emre. Robux değil. Roblox High School. Göstereyim. Selamlar. Bakın şu oyunun. Para atacağım. Elmas falan. At, bekliyorum.